Herkese yeniden merhaba. Bayramınız mübarek olsun. Bugün de sizlerle Ramazan Bayramı'na özel Osmaniye yöresinin yoğurtlu kömbe tarifini paylaşacağım. Hadi o zaman vakit kaybetmeden malzemelere bakalım. 2 kilo un, 500 gram irmik, yarım şişe tahin, 3 su bardağı yoğurt, 2 su bardağı süt, 2 su bardağı şeker, 3'er paket vanilin ve kabartma tozu. Önce sıvı malzemelerimizi tek tek döküp karıştırıyoruz. Daha sonra 2 su bardağı şekerimizi, kabartma tozunu ve vanilyayı ekliyoruz. Daha sonra 1 su bardağı zeytinyağı ve irmik ekliyoruz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra iyice karıştırıp homojen bir kıvama getiriyoruz. Sıvı malzemelerimizin üzerine 2 kilo unu yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyoruz ve yumuşak bir hamur elde ediyoruz.
Hamurumuzu yarım saat dinlenmeye bırakıp üzeri için şekerli yoğurdu hazırlıyoruz. 3 kilo süzme yoğurdu ve 1,5 kilo şekeri iyice karıştırıyoruz. Yoğurdumuzun süzme yoğurt olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü süzme yoğurtla daha katı bir karışım elde ederken ev yoğurduyla daha sıvı bir karışım elde ediliyor ve sıvı yoğurt da pişerken kenarlara taşıyor. Bu yüzden yoğurt konusunda güzel bir seçim yapmanızı tavsiye ederim. Yoğurdumuzu hazırladıktan sonra yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuzu orta büyüklükte bezeler haline getiriyoruz. Hamurumuzu açmaya başlamadan önce tepsilerimize şişenin sonunda kalan tahinden sürüyoruz. Fırınımızı alt üst 200 derecede 10 dakika ısınmaya bırakıp hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamur bezelerini tahin sürdüğümüz tepsi büyüklüğünde açıyoruz ve içine yerleştiriyoruz.
Açtığımız hamuru tepsiye koyduktan sonra el yardımıyla tepsiye iyice yerleştiriyoruz. Ayrıca bunun üzerine yoğurt koyacak olduğumuz için kenarlarına birer santim kalınlığında bir bariyer yapıyoruz. Tepsimize kenarları yaptıktan sonra 3-4 kepçe kadar hazırladığımız şekerli yoğurdu ilave ediyoruz. Yoğurdun kenarlardan taşmamasına dikkat edelim. Tepsimizi fırına vermeden önce üzerine birkaç küçük parça tereyağı ekliyoruz. İsterseniz birkaç damla pekmez de gezdirebilirsiniz. Yoğurtlu kömbemizi önceden 200 derecede ısıttığımız fırınımıza veriyoruz. Kömbemiz ortalama 25-30 dakikada pişmiş oluyor. Fırından almadan 10 dakika önce görüntüsü bu şekilde oluyor. Üzerindeki yağlar eriyip parça parça yoğurtları kesiliyor. Ve işte o meşhur bayram kömbemiz pişti.
15-20 dakika kadar tepsisinde soğuduktan sonra dilimleyerek servis tabaklarına alabilirsiniz. Verdiğim ölçüden ortalama 5-6 adet kömbe elde ediliyor arkadaşlar. Bu arada videomu çekerken bana yardımcı olan anneme de çok teşekkür ediyorum. İşte Osmaniye yöresinin Ramazan bayramına özel yoğurtlu kömbesi hazır. Bayrama özel bu yöresel lezzetimizi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.